Geç, yabancı değiliz. Gözün kapanıyor. Gazete de aldım.
Tamam canım, sonra bakarım.
Yatağında yat.
Niye yatayım? Sen bana diyorsun bütün
Tamam deme deme deme, anladım. Deme. Allah Allah.
giydiğin şortlarda nasıl oluyor? Meymenet.
Anne açma konuyu, tamam. Allah Allah. Aşağıda maşallah şey gibi, yönetim kurulu başkanı gibi doğum günü briefingleri veriyorsun.
Benim nerede şeyi?
Hepinize teşekkürler ederim doğum günümde. Eve geliyorsun, hiç çançanın bitiyor.
Niye bitsin?
Aa, kayıp telefonun.
Vallahi telefon yok.
Aa, kayıp. Kayboldu. Anne 3 gündür sürünüyor bu poşet. Şu.
Ne?
Bu çantan.
Ay yukarı konacak da onda.
Ver.
Boyu yok.
Ne yok?
Şuraya.
Oraya da mı sığamıyorsun?
Aa,
Sığarsın kız.
bakayım.
Bak ay. Tepesine mi?
Üçüncü katı. Ha.
Ha. Al.
Ha, yaşa.
Kapa.
Dur.
Orası uzun tabii.